Kader Risalesi İslam tarihinde bize kadar gelen yazılı ilk belgelerden bir tanesi, belki de orijinal olarak ilk belgedir.
Aa, öyle mi hocam? Aa, çok ilginç. Belki de ilki.
Yani
Tek nüsha mı var hocam?
Kur'an dışında maalesef yok edilmiştir.
Aa,
Yani ana akım hoşuna gitmeyen kaynakları yok etmekte çok mahirdir.
ortadan kaldı.
Ortadan kaldırmakta çok mahirdir. Bir kültürel soykırım uygulanmıştır. Birçok şeye uygulanmıştır. Ana akımın, ana akım kelamın hoşuna gitmediği ne varsa, alnını kırıştırdığı ne varsa kültürel bir soykırım uygulanmıştır. Bu eser bir tek nüshası kalmıştır dünyada. Bu eserden bahseden eserler daha Hicri 3. yüzyıldan itibaren var zaten.
İzi var yani.
İzi çok, her zaman da var. Bu eserden alıntılar var. Hicri 3. yüzyılda mesela Kâbi Akaid kitabına, Kelam kitabına almış. Hicri 4. yüzyılda Kadı Abdülcebbar kendi kitabına almış. Yine Hicri 4. yüzyılda Cuşemi almış kendi kitabına. Hicri 5. yüzyıldan sonra zaten çoğalmış olarak piyasada buluyoruz. Ama orijinal nüsha hiç yok. Bir tane Süleymaniye Kütüphanesi'nin tozlu raflarında 800 yıllık bir el yazması.
Allah Allah.
Anlatabiliyor muyum? Bir tek. İlginçtir. Bu el yazması maalesef Türkiye'de binlerce doktora tezi yapılır. Bu el yazması üzerine şu anda 100-150 doktora yapılması lazımdı. Neşr bile yapılmamıştır Türkiye'de. Bırakınız neşr, bir el yazmasının Arapça olarak neşredilmesidir.
Çoğal. Neşredilmesi.
Neşr, buna neşr denir.
Yani kaybolmasın diye
Eyvallah. Yani günümüz Arapçasıyla üzerinde edisyon kritik yapılarak varsa farklı nüshaları, onlarla edisyon kritiği karşılaştırmalı bir okuma yapılarak eskiyen, çizilen, bozulan yerleri varsa onlarda takribi ve tahmini okumalar yapılarak üzerinde ciddi bir çalışma yapılarak yayınlamaya, ana diliyle, asli diliyle, şekliyle yayınlamaya neşir denir, onu çeviriye tercüme denir, onu açıklamaya şerh denir.
şerh.
Biz hem neşrettik, hem tercüme ettik, hem şerh ettik.
Allah'tan hocam, Allah razı olsun.
Efendim, yani 800 yıl orada duruyor bu.
<laughs> Eyvallah.
Süleymaniye'nin tozu ve dünyada bir tek nüshası var. Ve İslam tarihinin Kur'an'dan sonraki bize kadar gelen ilk orijinal metinlerinden biri. Hicri 80'den bahsediyoruz.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir vurdum duymazlık olabilir mi?
Olamaz.
Peki niye? Bunu da aslında sorgulamak lazım. Niye? Çünkü genel kabullere aykırı.
Aykırı.
Aykırı. Çünkü üzerine su içmişiz. Çünkü kendi itikadımızı tahrif etmişiz.
Eyvallah.
Yani Hicri 3. yüzyılın ortalarında getirmişiz, imanda olmayan, Kur'an'da ayetlerin içinde sayılan iman maddeleri içinde olmayan bir sahte maddeyi getirmişiz, imanın şartlarına ilave etmişiz. Bir sahte ilave yapmışız. Ondan sonra da o ilaveye uymayan kaynakları yok etmişiz. Yani kültürel bir soykırıma uğratmışız.